İnsanlar onu iyi olarak görmediğinde gerçekten iyi olan bir adam ne yapar? Birine erdem ya da cehalet demek arasında seçim yapmak her zaman zor olmuştur. Antik Yunan'da Platon, erdemin ödüller olmadan var olup olamayacağını sormuştu. Bu soru o zamandan beri sorulmaktadır. Asıl soru, sertliğin zayıflığa galip geldiği bir dünyada nazik olmanın iyi bir şey mi, yoksa bir risk mi olduğudur. Peki kimseye faydası yoksa neden bazı insanlar iyi olmaya devam ediyor? O zaman neden masumiyet ona sahip olan kişiyi korumaz da nefret ve saygısızlığa açık hale getirir? Dostoyevski'nin Budala'da Prens Mışkin'i ana karakter yaparak bu sorulara cevap vermeye çalıştığını söyleyebiliriz. İsa'nın resmi, yazarı dünyada kötülük olmadığına inanarak toplumsal kurallara karşı gelen bir karakter yaratmaya itmiştir. Mışkin, St. Petersburg'a vardığında her şey yolunda gitmez. İyi bir memur olan Lebedev, onu tehlikeli ve duygusal olan Rogogin'e karşı kullanılabilecek bir piyon olarak görür ve onu anlamaz. Elit insanlarsa en rahatsız olanlar, çünkü onun ne kadar dürüst ve nazik olduğunu sevmiyorlar. Kimse onun üstünde ya da altında değildir ve herkese aynı özenle davranır. Bazı insanlar güç savaşlarına alışkın oldukları için bu durum karşısında şok olur ve üzülürler. Zengin ve fakir arasında hiçbir fark görmeyen Mesih olarak siz de böyle düşünün. Bunun yerine günahkar ruhlar ile iyi zihinler arasındaki farkları gördü. Ancak Mişkin'in iyiliği insanların onu sevmesini sağlamıyor. Onları şaşırtıyor. Sadece yardım etmeye çalıştığı ve başka bir planı olmadığı için insanlar onun hakkında daha az düşünür. İnsanlar servetini zengin olmak için kullanmak isteyen birine para vermesinin kaba bir davranış olduğunu düşünürler. Bu, bireylerin gerçekten saf olamayacağı inancından kaynaklanmaktadır. Nazik olmanın sizi ne kadar ileriye götürebileceğini hiç düşündünüz mü? Görüşünüzü aşağıya yazın ve sohbet edelim. Mişkin'in dünyasında işler adil değildir çünkü o naziktir. Herkese saygı ve onurla davranma biçimi gücün işleyişine ve düzene aykırı görünüyor. Ona saygı duyulmuyor. İnsanlar ona aptal ya da tehlikeli biri diyor. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, toplumsal kurallara uymadığı için hiçbir gruba uyum sağlayamaz. Seçkinler, zenginler ya da sıradan insanlar arasında bu durum her zaman geçerlidir. Örneğin Nastasya Filipovna'ya iyi davrandığında daha ciddi gençler onun neden bu kadar nazik olduğunu anlamazlar. Bu da aptal ve salak olduğunu düşünmelerine neden olur. İstediği için yardım eder ama kaba ve zeki olmayı öven bir toplumda onun iyiliği alışılmadık bir şeydir.
İyi olma fikri buna değer vermeyen bir toplumda aptalca görünüyor. Neredeyse sessiz bir isyan eylemi gibi. Diğerleri Nastasya'nın çok şey yaşadığı ve kontrol edilmesi ya da kullanılması kolay olduğu için bir sorun olduğunu düşünür. Mişkin, sürekli değersizleştirilmesi nedeniyle fikirlerinin yalnızlığında sıkışıp kalmıştır. Her seferinde başarısız olmasına rağmen hedefine inanmaya devam eder. İlk başta dünya hakkında ne düşündüğü daha az netleşir. Düşündükten sonra kendine buna değer miydi diye sorar. İyi kaldığı için hikayesi, değişmeyecek bir dünyada yaptığı şeyin buna değip değmeyeceğini merak etmeye başlayan bir adamın hikayesine dönüşür. Hikayenin sonunda yalnız kalıyor ve kendi kendini sorgulamaya başlıyor. Hayatın acı gerçekleriyle yüzleşmek istemediği için mi sadece hüsnü kuruntu içindedir? Yoksa hayat zorlaştığında bile devam eden cesur bir ideali mi temsil ediyor? İnsanların statü, güç ve görünüş arzularına nasıl saplanıp kaldıklarını göstermek için Dostoyevski, Mişkin'i o dönemde popüler olan değerlere güçlü bir saldırı haline getirir. İki kadın arasında kalan Ganya, sosyal ve kişisel kararlar vermek zorundadır. Hedefleri ve duyguları onu ikisinin arasında bırakıyor. İnsanların bir şeyin nasıl olduğundan çok nasıl göründüğüne önem vermesi, toplumun nasıl işlediğini gösterir. Dostoyevski'nin bu hikayesinde oyun oynayan insanlar verdikleri zarardan utanmıyorlar. Aslında zayıf olarak görülmekten korkuyorlar. Ölüm yakın olduğunda her zaman beğenilme ve korunma ihtiyacı nedeniyle en önemli soruları bile görmek zordur. Görünüşleri onları kontrol ediyor çünkü kusurlarıyla başa çıkamıyorlar. Buna karşılık Mişkin, çoğu insan onun aptal olduğunu düşünse de herkesin yüzünün arkasını görebiliyor. Anastasya'ya bağlanma şeklinden de bu anlaşılıyor. Kimse onu gerçekten anlamıyor ama herkes onu istiyor. Rogojin'in onunla ilişkisi şiddet içeriyor. Ganya'nınki bencilce, Mişkin'inki ise aşka dayanıyor ama reddediliyor. Anastasia, Rogojin'i sevdiği için seçmez. Bunu kendini cezalandırmak için yapar. İncinmiş olduğu için Mişkin'in mutluluk teklifini kabul edemez. Yaşadığı istismar nedeniyle aşk ve onur hakkında yeni fikirleri vardır. Barışmak için acıdan vazgeçer. Freud'a göre kötü şeyleri tekrar tekrar yapmamızın nedeni bunların güvenli olduğunu bilmemizdir. Bu, Anastasya'nın yaptığı seçimden açıkça anlaşılmaktadır. Acısıyla başa çıkması gerektiğini düşünür çünkü kötü şansı kaderle birleştirir. Dostoyevski sadece kötü olan insanlar hakkında kötü şeyler söylemez.
Aynı zamanda insanların diğer insanları incitmek için kullandıkları zekice yöntemler hakkında da kötü şeyler söyler. Kadın olduğu için en iyi insanların bile ona kötü davranması Anastasya'yı üzmektedir. Marie, İsviçre'den gelen ve evlenme teklifi reddedilen genç bir kadındır. Mişkin onun hikayesini anlatır ve ona yardım eder. Ama kimse Anastasya'ya öğrendiklerini anlatmaz. Bunun yerine insanlar onun hakkında kötü düşünür. Sonunda Mişkin'in iyiliği sadece Rus sosyal normlarına aykırı olmakla kalmaz. Aynı zamanda bu normların ne olduğunu da gösterir. Karşılığında hiçbir şey beklemeden Anastasya'ya duyduğu sevgi ona hem rahatlama hem de acı verir ve onu kimsenin durduramayacağı korkunç bir sona doğru iter. Kötü şeylerle dolu bir dünyada iyi olmak mümkün müdür? Budala'da Dostoyevski bize bunu sorar. İnsanlar iyi olmak istediklerinde ama kendilerini toplumun koyduğu kurallara uymak zorunda hissettiklerinde neler olduğunu inceliyor. C.S. Lewis, birçok insanın iyi fikirleri olduğunu söylediğini ancak bunları asla göstermediğini söylemiştir. Kierkegaard ise insanların, diğer insanların çoğu istediğinde görüşlerinden vazgeçtiklerini söylemiştir. Yüksek sosyeteden insanlar Mişkin'in alçak gönüllülüğüne ve Mesih'e olan inancına hayranlık duymaktadır. Ancak bunun gerektirdiği bedeli ödemeye istekli değillerdir. Dostoyevski'ye göre Hristiyanlık sadece bir fikir ya da istediğinizi elde etmenin bir yolu olmamalıdır. Hristiyanlık bir yaşam biçimi olmalıdır. Ateizmin insanlar arasında gerçek sevgiyi teşvik etmeyen bir şeye dönüşmesinden hoşlanmaz. İyi olduklarını düşünen insanlar onun bakış açısının neden önemli olduğunu göremezler ve Mişkin'i sevmezler. Çünkü o gerçek Hristiyanlığın iyi bir örneğidir. Diğer insanların Hristiyanlığı ise genellikle işler zorlaştığında sona eren bir gösteriden ibarettir. Ancak Dostoyevski inancı tüm sorunları çözmenin bir yolu olarak göstermez. İnancın ne kadar önemli olduğu hakkında çok konuşur. Mesele insanların inançsız olması değil, inançlarının kirlenmiş ve gerçek sevgiyle bağ kuramayan dini bir boşluğa dönüşmüş olmasıdır. Kendimizi çok yükseklerde görürsek, diğer insanlara karşı ne kadar acımasız olduğumuzu fark etmeyebiliriz. Birisi iyi bir şey yaptıktan sonra, örneğin iyi bir amaca para bağışladığında, onu eleştirmenin ahlaki açıdan doğru olduğunu düşünebilir. İyilik, sahte bir ahlak anlayışıyla gizlenir. Aglaya ve diğerlerinin iyi ve nazik olduklarını düşünmelerine rağmen Anastasya'dan nefret etmelerinin nedeni de budur.
Bu yumuşak ve acımasız sözler, insanların hatalarını ve şiddetlerini gizlemelerine izin veren toplumun düzeninden kaynaklanmaktadır. İnsanlar ahlak anlayışlarını değiştirmiş değiller. Sadece önemli görülmek, öfkeli olmak ve kendi kurallarına uymak gibi önemli şeylerden vazgeçmişler. Kararlar hemen verilir ve ardından kısa bir süreliğine huzur gelir. Dostoyevski'ye göre Rogojin, insan doğasının en vahşi tarafının sembolüydü. Onu çok ileri gitmekten alıkoyacak hiçbir değeri ya da sınırı yoktu. Öte yandan Mişkin, tıpkı İsa gibi hem saf iyiliği hem de acıyı gösteren küçük bir ışık kıvılcımıdır. Ancak Mesih ilahi bir güce sahipken Mişkin öyle değildir. Bu nedenle diğer insanların acımasızlığı çoğu zaman onu küçük kutsallık eylemleri yapmaktan alıkoyar. Niccolo Machiavelli, Prens gibi birçok eserinde amacın araçtan daha büyük olması gerektiğini savunmuştur. Liderlerin bazen işleri halletmek için şiddet kullanmaları gerekebileceğini, çünkü fazla nazik ya da hoşgörülü olmanın işleri daha da kötüleştirebileceğini söyler. Bu düşünce tarzından sadece patron değil, genel olarak insanlar etkilenir. Bu da istismarın doğrudan zarar gören kişilerden daha fazlasını etkilediği anlamına gelir. Rogozin'in yaptığı kötü şeylerde hata bulmak kolaydı ama kitapta yaptıkları gerçekten korkunç. Amacı Anastasya'yı sevmediği halde Ganya ile olan evliliğini bitirmektir. Zamanla insanlar doğal olarak birbirlerini daha çok sevmeye başlarlar. Evlendikten sonra daha iyi tanınırdı. Yine de Rogozin'in doğru ve yanlış konusunda iyi bir anlayışa sahip olduğunu sanmıyorum. Her zaman kaba kuvvetle hareket ediyor. İçinde yaşadığı vahşi dünya gibi nefreti de saf ve zarar verici bir şekilde ortaya çıkıyor. Mişkin, Gepansin ailesini görmeye gittiğinde onun sürekli nezaketi, eskiden güvenli ve üst sınıf olan ilişkilerini bozmaya başlar. İnsanlar onun bu kadar nazik olmasından hoşlanmaz. Özellikle de ona katılmak isteyen ama ailesinin bunu istemediğini bilen Aglaya. Mişkin, pratik toplumun aksine kuralların neden böyle olduğunu soran ve aynı zamanda ne kadar zayıf olduklarını gösteren bir saflığı temsil eder. Aglaya onun dürüstlüğünden etkilenir. Ancak ahlakının gerçek hayatta nasıl işleyebileceğini göremediği için onu reddeder. Kaçtıktan sonra Katolik olur ve ailesinden uzaklaşır.
İyilikle nasıl başa çıkacağını bilmeyen bir sistem tarafından incitilen son kişidir. Mişkin'in güçlü ve zayıf yönleri aynıdır. Kendi bildiğini okur ve değişmez. Çoğu zaman insanlar onun nezaketini bir tehlike olarak görür. Çünkü bu, yüksek sosyetede ilişkilerin ne kadar sahte ve zayıf olduğunu gösterir. Aglaya ile olan ilişkisi, onun iki farklı ahlak anlayışına sahip olduğunu açıkça ortaya koyar. Mişkin, Aglaya'ya diğer insanların ondan yapmasını istediklerini yapmadığında zor ve acı verici bir seçim yaptırır. Kendi mutluluğunun peşinden gitmeyi ve diğer insanların ondan yapmasını istediklerini yapmamayı seçebilir ya da uyum sağlamayı ve ailesi tarafından kabul edilmeyi seçebilir. Ona karşı nazik olmak insanları bir araya getirmez, onları incitir ve uzak durmak istemelerine neden olur. Aglaya, Mişkin'in ne kadar saf olduğunu kaldıramaz. Bu yüzden uzak durmayı seçer. Bu da kendini reddetme yolculuğunun ilk adımıdır. Mişkin bu sorunları çok fazla düşündüğünde aklını kaybetmeye başlar. Dünya onun için başa çıkılması çok zor bir yerdir. Çünkü acımasız ve gizemlidir. Ahlaki ve nazik inançlarını takip etmek için çok çalışır. Ancak diğer insanları mutlu etmek için yaptığı şeyler büyük görevler haline gelir. Diğer figürler kendileri için en iyi olana göre davranışlarını değiştirirler. Ama Mişkin değiştirmez. Bencil olmayan sevgi hakkındaki fikrini değiştirmiyor. Bu da onun bu acımasız dünyada daha da acı çekmesine neden oluyor. Yine de Mişkin her şeyi daha iyi hale getirmek için her zaman doğru olanı yapan mükemmel bir kahraman değil. Bence o, insanların nasıl yüksek standartlara göre yaşamaya çalıştıklarına ama dünyanın ne kadar zor olduğunu tam olarak anlayamadıklarına dair iyi bir örnek. Eylemleriniz iyi ama sonunda işe yaramıyorlar. İyiliği diğer insanları kurtarmıyor. Bu, dünyanın ne kadar acımasız olduğunu ve gerçeği nasıl göremediğini gösteren başlı başına bir trajedi. İşleri iyileştirmek yerine daha da kötüleştiriyor. Aglaya'yı seviyor ama onu istediği gibi mutlu edemiyor ve bu da Anastasya'nın kendine zarar vermesine neden oluyor. İyi olmak Mişkin'e yardım etmez çünkü gerçekçi değildir. Bu, kötü bir dünyada güçlü ahlak kurallarına sahip olmanın bir hediyeden çok bir lanet olabileceğini gösteriyor. Dostoyevski'nin öykülerinde iyiliği her şeyi daha iyi yapan bir kahraman yoktur. Bunun yerine çok çabalayan ama başarısız olan bir karakter yaratarak iyi olmanın zayıflık olarak görüldüğü bir toplumda nasıl yalnız hissettirebileceğini ve hatta incitici olabileceğini gösteriyor.
Kuralların ve görünüşün önemli olduğu bir dünyada nasıl yaşayabilir? Dostoyevski'nin bize sorduğu ana soru budur. Bir başka soru da şudur. Buna gerçekten değer mi? Ahlak ve seçimlerin hayatımızı nasıl etkilediğiyle de ilgileniyorsanız videoyu izleyin ve takip etmek için zile tıklayın. Burada kurallara uymayan ama yine de bizi düşündüren daha birçok hikayeye bakacağız. Edebiyat ve düşünce yolculuğumuzu takip etmeye devam etmek istiyorsanız bir sonraki resmi kaçırmayın. İyi günler dileriz.